O binaya mı çökelim?
Olur abi. Hatta ben direkt görev oynuyorum.
Önündeyim.
Arkadan iki kişi var.
Biri düşük. İkisi düşük.
Oo, dibimdeymiş lan adam. Allah kahretsin ya. Şansımı sikeyim ben ya.
Geldi bir tane daha geldi. Ananı s**eyim. Pompalı da bir de bu ne ya?
Bir de full sniper çıkıyor. Adamlara full pompalı çıkıyor herhalde. Ben yana göreve iniyorum abi.
Ben kaçtım abi şey yaparsın diye. Nereye gittin mister?
Ne dedin hacı?
Neredesin?
Buradayım buradayım. Görevi bitirip direkt loadout çekelim abi, ses var.
Aşağıda mısın? Aşağıda mısın?
Aşağıdayım. Yakın mı?
Lan adam burada. Adam burada. Ya sallayamadım R P G'yi ya.
Oo, sağlam para yapmış eleman ya.
Abi güzel bir yere gidelim, çekelim.
Valla parayı atsana abi, hemen drop'u çekelim. <clears throat> Kontrol tarafına gideyim mi? Vay orospu çocuğu ya.
Aha, aha.
Geldi geldi.
Oğlum osurdu ya. Ya şu mayın var ya, şu mayın. Adam mayın sayesinde aldı ikimiz de ya.
Abi yakınımdalar ya. Şu drop'u almam lazım.
Bugün ayağı almışlar.
Harikasınız be. Vallahi harikasınız. Yukarıdan gelen var abi, ses var.
Geliyorlar. Gel.
Basacağım.
Drop yan tarafta abi.
Abi.
Karda ses. Abi tek kişi bu ya.
Aldım mı bot gidiyorum.
Topla abi topla, geliyorum.
Munition alıyorum. Geldi abi.
Ses var. Ses var.
Beyler mermi çekin.
Dropping. Bakıyorum.
Bize geldiler hepsi.
Bakıyorum oraya. Bakıyorum oraya.
Bu ibne nereye geldi ya? Hacı araba patlattı.
Gaz, gaz var.
Şurada gaz var bak, ortaya yaklaşma. Görünmüyor fazla. İbne altta herhalde.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Abi şurada bak iki üç kişi var. Ah be. Ha siktir ya ulan.
Nereden vurdu? Nereden vurdu?
Çatı çatı geliyor, geldi.
Al.
I'm there. What?
Bir kişi daha var galiba.
Kaldır kaldır.
Geliyor galiba.
Eyvallah. Armordayım.
Evet, bak seçil falan var burada.
Var abi bende. Tek mi sandı, ne yaptı?
Ses var. Nasıl yapalım?
Valar'ın yanına geçelim abi.
Yürü yürü yürü.
Aldım birini.
Geldi geldi geldi.
Ulan yanından geçti ya.
Evet ya.
Dışarı çıktı dışarı.
Atladı. Daha girdi. Ne oldu?
Nerede? Görebildiniz mi? Uzadı ya.
Sağlam kaçtı ya. Munition var.
Ulan yan, merdiven de yanımdan geçti ya.
Aynen.
Nova çatı var abi bir kişi. Şurada. Kırdım ya.
Osta.
Geldi abi yan tarafa.
İki, iki, iki. Sonra bir de iki de var. Oldu, oldu, iki oldu.
O geldiler.
Tanlar. Basmacı bekle.
Yürüdüm. Yürüdüm.
Dalıyorum.
Burada burada burada.
Ah be düşmedi ya. Lanet olsun ya.
Aa düştü. Kim düşürdü?
Oscar.
Çok iyisin be. Başka birisi bakıyor dışarıdan mı sıktı? Geliyor geliyor.
Olabilir abi. Yakın var.
Aşağıda.
Ya, yan bina galiba. Geldi geldi geldi.
Geldi. Geldi. Yuh artık yuh. Geldi. Geldi.
Üç tane tek grup ya.
Evet. Wipe'ladım abi.
Yok abi. Bir kişi daha geliyor.
Direkt basıyorum.
Bas abi.
Özkan direkt in abi.
Tanım nerede? Nova sıkıyor abi.
Munition Box var burada.
Orospu çocuğu ya. Nova'ya dikkat abi. Direkt buraya bakıyor.
Gaz geliyor.
Attım munition. Karşımızda hemen.
Prison. Neresi ne yapıyoruz?
Yapalım abi. Prison prison. Yan tarafta bir kişi var. Valar senin o taraflarda abi herhalde.
Yani nasıl yapacağız? Neredesiniz siz?
Ben çattayım abi. Karşıya oynuyorum.
Zipline'dan çıkıyorum abi. Salarlarsa tabii. Çatıdayım.
Çatı temiz acı şimdi. Bir geldi İzlip'ten. Düş artık be. Maske var abi şurada. Şurada da maske var.
Arka yemeyiz değil mi?
Sesler var.
Valar sen devirde misin abi?
Sesler basılan
Hostile spotted.
Sevgili de var.
Başkası aldı.
Başka evden vurdum. Başkası beni aldı abi.
Gördün mü acı nereden aldığını? Hay sokayım ya.
Ölüşün.
Bizim orada görünüyor. Bizim binada.
Ne yapıyoruz?
Şurası dolu şey. Adı aklıma gelmedi. Dikon.
Ya yapma ya.
Ah siktir. Ben de düştüm. Allah kahretsin ya.
Açmadı abi ya.
Açmadı vallahi açmadı. Oyunu vermemiz lazım.
We should head for the safe zone. Neutralize. All patched up.
Hastaneye gireceğim abi.
Pardon.
Ready for more.
Yapma.
Doğru.
Harikasın be. <laughs> Bir kişi kaldı abi. Hayır hayır bitmedi.
Bas plate'ini bas. İki. Kapı sesi oldu.
Ekran gelsin. Şeyde arkanda arkada bak.
Üstünde üstünde üstünde. Atladı. Şey atladı.
O taraflarda aynen.
Harbor'a atladı. Harbor'a. Arkanda abi arkanda. O tarafta.
Öksürüyor. Yukarıda yukarıda. Harikasın.
Koşuyordu aşağı doğru. Harbor'a atladı sandım.